Bu sesin ne anlama geldiğini hiç düşündünüz mü? Ağzınızdan sadece bir hece çıkıyor olabilir. Ama bu hece evrenin başlangıcını, düzenini ve sonunu içinde taşıyor. Om. Halk arasında Om diye bildiğimiz bu kadim ses binlerce yıl öncesinin Hint coğrafyasında ortaya çıktı. Vedik metinlerinde evrenin ilk titreşimi olarak tanımlandı. Aum sembolü Sanskritçe'de kutsal kabul edilen en eski seslerden biridir. Kökeni milattan önceki yıllara dayanır ve Aum üç sesten oluşur. A yaratımı, U korumayı, M ise dönüşümü simgeler. Bu sesler birleştiğinde Sanskrit dilinde doğal olarak Om şeklinde söylenir. Bu yüzden halk arasında kısa ve yaygın formu budur. Aum sadece tanrıları değil, bilinç hallerini de temsil eder. Uyanıklık, rüya ve derin uykuyu. Sembolün üst kısmındaki nokta ise tüm bu hallerin ötesinde Turiya'yı yani mutlak farkındalığı simgeler. Upanişadlar Aum'u Tanrı'nın sesi, evrenin özü ve mutlak gerçeklik olarak tanımlar. Zamanla Hinduizmin yanı sıra Budizm, Jainizm ve Tibet geleneklerinde de yer bulur. Günümüzde ise Aum, modern şehir yaşamının karmaşasında huzur arayanlar için yoga, nefes ve meditasyon pratiklerinde yeniden keşfedilen evrensel bir denge simgesine dönüşmüştür. Om sembolünün bez afişler ve duvar süsleriyle evlerde ve stüdyolara girmesi de onun ruhani etkisini gündelik hayata taşır. Peki siz bu sembol hakkında ne düşünüyorsunuz?